Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle yirmi dokuz Ağustos haftasında yükselen akrepler neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin ve yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Akrep burcu neler yaşayacak? Bunu merak eden arkadaşlar Çınar'ın Yeri kanalında tarot kartlarıyla çektiğim haftalık videolardan faydalanabilirler. Ve bu haftaya bir Eylül'de Mars-Jüpiter arasında bir sekstil açıyla merhaba diyoruz. sekiz altı aksında olacak. sekizinci ev bir dönüşüm evidir. Krizler evidir. Krizlerle baş etme evidir aslında. Küllerinden doğmaktır. Bir dönüşüm evidir. Spiritüel alanla çok alakalıdır. Borç alacak dengesi, krediler, miras, eşin kazancı, ortağın kazancı ile alakalıdır. altıncı evde hizmet ettiğimiz, emek verdiğimiz alanları gösterir aslında. Aynı zamanda günlük rutinde beraber çalıştığımız insanlar ya da bizim altımızda çalışan insanlarla olan ilişkimizi gösterir ve sağlık evidir bu. Şimdi sekizinci evde operasyon evidir. Şimdi Mars ve Jüpiter'in bu destekleyici açısında daha önce motivasyon eksikliği çektiğimiz işlere başlamak gayet iyidir. Girişimlerde, yeni başlangıçlarda insanların desteğini alabiliriz. Normalde göstereceğimiz çabadan çok daha az bir çaba harcayarak başarıya ulaşabiliriz. Yalnız burada fazla kendinize güven e, getirebilir ve bu güven yüzünden ütopik işlerinde peşinde koşturabilirsiniz. Şimdi Mars sekizinci evinde zaten manipülatif güçlü olduğu bir evde. Bu nedenle mesela meslek haline spiritüel alanda yapacağınız bir yenilik, yeni başlangıç hakikaten sizde mesleğe dönüşebilir ya da mesleğinizde size çok faydası olabilir. İki. Kriz enerjisini mesleki anlamda beraber çalıştığınız insanlarla yaşanılan krizleri ortadan kaldırmak, bu konuda daha odaklanmış, daha konsantrasyon yeteneğinizi kullanarak bulunduğunuz iş çevresinde ya da günlük rutinde beraber sürekli geçir, beraber olduğunuz, sürekli beraber olduğunuz insanlarla olan krizleri çözmek konusunda gayet iyidir. Yalnız bu açılarda kaza, şimdi Mars kazadır, baş bölgesidir. Eğer böyle rahatsızlıkları olan kişiler varsa bu noktada bir operasyon da verebilir. Ve bu operasyondan başarılı çıkma şansınız da çok yüksek olacaktır, haberiniz olsun. üç Eylül'de Merkür-Jüpiter karşıtlığı var on iki altı aksında. Şimdi Merkür iletişimdir, zekadır. Ee, Jüpiter'de hani bolluk, bereket, kısmet, büyütme, genişletme, abartma enerjisine neden olur. Demek ki bir, şimdi on ikinci ev kapalı bir alandır. Kronik rahatsızlıklarla ilgilidir, bilinçaltı ile ilgilidir, evrensel enerjiyle alakalıdır. Ee, Gizli düşmanlardır, kronik rahatsızlıklardır, bunlarla ilgilidir. Bilinçaltı ile ilgilidir. Altıncı evde e, beraber çalıştığınız insanlarla ilgilidir. Ondan sonra e, altınızda çalışan insanlar sağlığınızla ilgilidir. Evcil hayvanlarla ilgilidir. En çok neye emek harcıyorsak, en çok ne için hizmet ediyorsak bunu da gösterir aslında. Demek ki bir, bilinç altında artık bir yaratım enerjisiyle kendi içindeki düşünce ve bilgiyi karşı tarafa dikte etmek isteyeceksin. Bulunduğun çevrede, çalıştığın çevrede birazcık insanları küçümseyen, birazcık kibirli, dar görüşlü, hoşgörüsüz, biraz katı tutumlar sergileyeceksin. Bence daha önce bastırdığın duyguların açığa çıkması, onları abartmak ama nedenini bilmediğin duyguları abartmak çok fazla ön planda olacaktır bu bir. Sinirlerle, ellerle ilgili, omuzlarınla ilgili rahatsızlıklar çok ön plana çıkabilir. Buraya da hani bir boyun fıtığı, bir omuz, omuzlarla ilgili çatlak, kırık, efendime söyleyeyim ya da sinir sıkışması gibi rahatsızlıklar yüzünden bir operasyon da verebilir. Ya da erkek kardeşle ilgili, daha doğrusu senden genç bir kardeşle ilgili rahatsızlıklar fazla abartılmış da söz konusu olabilir. Buna da bir dikkat etmek gerekiyor. Fakat burada işte e, kendi düşüncelerini nasıl doğru ifade edebilirsin? Merkür, bakın, yanlış anlaşılmalara çok müsait bir evde, on ikinci evde. Çünkü Merkür on ikiyi hiç sevmez ve kendisini ortaya koymakta çok sıkıntı yaşatır. Ama Allah'tan Mars'ın hem Merkür'e üçgeni hem de Jüpiter'e olan sekstil açısıyla açıkçası bu krizleri dönüştürmek, kendini daha doğruya ifade etmek, o sezgisel enerjiyi, o yaratım enerjisini ortaya koymak için çok büyük bir sağlam destek verecek, haberiniz olsun. Ya da herhangi bir ani gelişen rahatsızlığınız varsa ufak bir operasyonla bunun üstesinden gelebilmek için de inanılmaz iyi bir fırsat getirecek gibi duruyor. Şimdi on iki sekiz aksı spiritüel alandır. O nedenle bence bu hafta sezgilerinize çok güvenin. İki, zaten hani Akrep Burcu'ndan bahsediyoruz. Yani en güçlü olduğunuz taraftan bahsediyoruz. Bence burada dikkat edilmesi gereken ikinci nokta, lütfen tüm düşüncelerinizi kağıda kaleme aktarın. Çünkü Merkür burada sanatsal yetenek, o yaratım enerjisini yazıya dökerek iletişimle kuramaz. Kendini doğru ifade edemez Merkür on ikide. Yazarak ya da sanatsal bir ifadeyle dışa vurarak kendini çok daha iyi ortaya koyar. Bunu da söyleyeyim. İşte Mars'ın etkisi de burada çok güçlü destek verecektir. Bilginiz olsun.
Ee, tabii ki bu tarz olumsuzluklarda size şunu da söyleyebilirim. beş yıldır üzerinde çalıştığım tılsımları artık hani hayata geçiriyorum. Zararda olan işte böyle çok zorlu açılarda size bu tılsımların faydasını görebilirsiniz. Ee, bilgi almak isteyenler yine aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilir. Ve yedi, e, dört Eylül'de Venüs yirmi dokuz derecede Aslan Burcu'nda. Şimdi yirmi dokuz derece analitik bir derecedir astrolojide, o yüzden önemlidir. Krizler ya da kadersel bir etki olarak görülür. Şimdi onuncu ev hedefler, kariyer, üstlerimize olan bağlantılarımız, ilişkilerimizi anlatır. E Venüs yirmi dokuz derecede değer duygusu, sevmek, sevilmek, mutlu olmak, bir de Aslan Burcu'nda hani sevmekle, romantizmle, uyumla, hazla alakalı bir burçta. Şimdi burada değer duygusu, değersizlik duygusuyla bir de Başak'a geçiyor. Çok yüzleşmek zorunda kalacaksınız ve onuncu ev kariyer evi olduğu için işte üstlerinizle, şefinizle, müdürünüzle, anne ya da babayla kendinizi toplum önünde gösterebilmekle alakalı bir aslanın o güçlü sahnede olma isteği varken bir anda Başak'ın o yetersizlik hissi arasında çok fazla çelişkiler yaşayıp kariyerinizde yapabileceğiniz sıçramayı engelleyebilirsiniz. O yüzden bence dört Eylül ve hani Venüs'ün Başak'a geçeceği zamana kadar biraz daha dikkatli davranmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü Venüs Başak biraz sıkıntılıdır. Orada düşüştedir. Çok istediğini ortaya koyamaz. Bunu da söylemeden geçmeyeyim. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.